Evet, vallahi zor sorular sormuşlar. <laughs> Bizim Cevat Hoca öyle söylüyordu, Profesör Doktor Muhterem Hocam. Ee, şehitlikle ilgili Kur'an'da ayet var mı dedi. Çok var. Mesela Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölü demeyin diyor Allah. Bel ahya'u velakin la teş'urun. Onlar diridirler fakat siz bilemezsiniz. Yani biz anlayamıyoruz ama onlar diri. Değerli kardeşlerim, yani nasıl oluyor hocam? Onlar ölmediyse bizi görüyorlar mı? Allah dilerse görüyor. Bizi görüyorlar. Ama onlar bizim bilmediğimiz bir alemde Allah katında ve hum yurzakun diyor ya, onlar rızıklandırılıyor. Bir de rızıklandırılıyor ha. Yani cennete girmeden rızık veriliyor kendilerine. Allahu Ekber. Yine Kur'an-ı Kerim'de yüz elli yedinci ayet Ali İmran suresi, eğer Allah yolunda ölür ya da öldürülürseniz Allah'ın bağışlaması ve rahmeti sizin için onların topladıkları dünyalıklardan daha hayırlıdır. Yani dünyada toplanan bütün maldan, mülkten, servetten daha hayırlıdır Allah yolunda öldürülmek. Bu kadar kıymetli. Yine Tevbe suresi yüz on birinci ayet, çok bu da muhteşem bir ayet, Kur'an'ın her ayeti gibi. Estaizu billah. Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine cennet vermek üzere satın almıştır. Bi enne lehumul cenneh var ya, cennet karşılığında Allah müminlerin canlarını ve mallarını satın almıştır diyor. Dolayısıyla Allah yolunda çarpışacaklar da öldürülecekler ve ölecekler. Bu Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an'da da Allah'ın kendi üzerine yüklendiği bir sözdür diyor Kur'an-ı Kerim Tevbe suresi yüz on birinci ayeti kerime. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, yine burada şehitler, şehit, şahit demek. Aynı zamanda Allah'ın ismidir. Eşşehid Celle Celaluhu. Yani Esmaül Hüsna'dan doksan dokuz isimden biridir. Allah kendi adını vermiş şehide. Dolayısıyla şehitler niye ölümsüz? Anladık mı şimdi? Allah ölümsüzdür, ebedidir. Kendi adını verdiği kul da ölümsüz oluyor. Subhanallah. Kendi adını vermiş Allah. Şehit, şahit demek. Neye şahit oldu? Canını vererek Allah'ın en büyük hakikatine, imanına şahit oldu.
Bir insan yaptığı işten pişman olabilir. Mesela bir sadaka verirsiniz, ya nereden verdim, tüh keşke o para bana lazımdı dersiniz. Verdiğiniz sadakanın bütün sevabı boşa gider. İnsan yaptığı ibadeti sonradan boşa çıkarır mı? Çıkarır. Canı gönülden merhamet edersiniz birine, bir yetime acırsınız. Karnını doyurur, yedirir, içirirsiniz. Onun ufak bir hatasını görürsünüz. Allah belanı versin, yedirdiğim gözüne dizine dursun dersin. Verdiğin bütün ikramlar boşa gider. Oruç tutarsın, oruç tutarsın, oruç. Oruç boşa gider mi? Gider. Orucu tutarsın, iftarı da edersin. Sonra da dersin ki ya tüh keşke oruç tutmasaydım da sizinle pikniğe gitseydim dersin. Bütün ibadetin boşa gider. Elin boşa kalır. Ama insanın kaybetmeyeceği en büyük ibadet ne? Şehitlik. Şehitliğin riyası olmaz. Öldün ya, pardon geri döneyim de ya Rabbi deme şansın yok yani. Yani provası yok bu işin. Canını verdin gitti. Bak geçen bugün toprağa verildi yavrumuz Afrin'de. Kur'an-ı Kerim'in altına bomba yapıştırmışlar. Çocuk yerden Kur'an yere atılır mı? Günah yerde olmasın. Hani bizim Anadolu'da adettir Müslümanlar arasında göbekten aşağıda Kur'an taşınmaz, ekmek taşınmaz. Şimdi bizim bazı ilahiyatçı hocalar buna da hoplarlar ama hoplasınlar. Hopur hopur hoplasınlar. Çatlasınlar. Kur'an-ı Kerim göbekten aşağı taşınmaz kardeşim. Edeptir bu. Allah'ın sözüdür. Cenab-ı Hakk'ın kitabıdır o, kelamıdır. Dolayısıyla öyle aşağıda gazete taşır gibi taşınmaz Kur'an. O çocukcağız, o yavrumuz nur içinde yatsın. Allah Kur'an-ı Kerim'i ona ahirette şefaatçi etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.